Cüce palmiye. Bu bitkinin erkek sağlığı için çok değerli olduğu bilimsel olarak ispat oldu. Benim tavsiyelerim insanların ulaşabildiği, kolay pratik yapabildiği ama farkındalık için de bazen hani bulunamayan internetten bir ekstrat olarak alabileceğiniz ürünleri de tavsiye ediyorum. Saw palmetto, cüce palmiye erkek sağlığı için özellikle değerli olan tarafı testosteron değerlerini erkekte iyileştiriyor. Bu ne demek? Erkek cinsel sağlığının, psikolojik ruh halinin ve fizyolojisinin iyileştirilmesi konusunda büyük bir katkısı olabildiği gerçeği buradan başlıyor. Prostat sağlığı için hiperaktif mesane, idrar yolu problemleri ve prostat hastalarında görülen performans problemleri için testosteronu iyileştirdiği için ve prostat salgılarına, prostat dokusuna fayda sağladığı için çok değerli bir öneridir. Tabii ki bilimsel çalışmalar bu konuda yaygınlaşıyor. Bu testosteron üzerindeki olan etkisi, işte tırnak sağlığı için, saç sağlık için iyi olduğu, prostat kanser riskini yüzde seksen sekiz olarak azalttığı iddiası bilimsel olarak iddia edilen bir bitki. Bu bitkiyi sağlığınıza vesile yapmak, yılda bir kez kullanmak koruyucu hekimlik adına da iyi olur. Ama testosteron problemi yaşıyorsanız cüce palmiye bu anlamda çok değerli bir öneridir.